Hayat pahalılığı katlanılmaz boyutlara ulaştı. Hayat neden pahalanır? Birinci neden talep artar, arz azalır veya talebe yetişemez ise hayat pahalanır. Ülkemizde son 10 senede talep patlaması var. Neden? Çünkü son 10 yılda ülkemize en az 13 milyon insan girdi. 13 milyon insan korkunç bir göç dalgası ve büyük bir konut talebi ortaya çıkarıyorlar. Yiyecek talebini arttırıyorlar, sağlık talebini arttırıyorlar, eğitim talebini arttırıyorlar ve devlet harcamaları artıyor. Ha, devlet harcaması deyince yani siz harcıyorsunuz. Kiralar artıyor. Neden? Milyonlarca yabancı insan geliyor ve ev kiralıyor. Ve talep artınca ev kiraları artıyor. Ülkemizi üretimden koparan AK Parti artık sadece vatandaşlık ve vatan tapusu satarak kaynak oluşturuyor. 400 bin dolara Türk vatandaşlığı satılıyor. Bu politika konut fiyatlarını yapay olarak yukarıya tırmandırıyor. Yabancılara en lüks evleri satın alırken Türk insanına gecekondudan birazcık hallice sosyal konutlar kalıyor, o da bazen. Hayat pahalılığının ikinci nedeni ise sığınmacılar için yılda harcadığımız 10 milyar dolar. Hayat pahalılığının üçüncü nedeni, insani yardım adı altında dünyanın değişik ülkelerine yılda 7 milyar dolar para aktarıyoruz. Amerika'dan sonra en fazla insani yardım yapan ülkeyiz. Ve bu para sizin cebinizden çıkıyor. Dördüncü neden AK Parti'nin izlediği yanlış ekonomik politikalar. Bu yanlış ekonomik politikalar temel girdilere ve ham maddelere sürekli zam yapılmasıyla sonuçlanıyor. Elektriğe zam, suya zam, benzine, mazota zam, doğalgaza zam, gübreye, tohuma zam tabii ki ürüne fiyat olarak yansıyor. Yani ne süpermarketçi suçlu ne bakkal amca. Pahalılığın beşinci nedeni ise lojistik sistemi. Eğer büyük kentlerin gıda ihtiyaçlarını uzun karayolu sevkiyatlarıyla temin ederseniz tabii ki sebze meyve fiyatları yüksek nakliye fiyatlarından dolayı pahalı olacak. Bir sene içerisinde hayat pahalılığında radikal bir darbe indireceğiz. 13 milyon sığınmacı ve kaçağın ülkelerine geri dönmesiyle kiralar, konut fiyatları ve temel gıda maddelerinin fiyatları büyük ölçüde azalacak. Enflasyon ve hayat pahalılığı düşmeyi hissedeceksiniz. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarına da, yani güneş ve rüzgar enerjisine de büyük bir atılım yapacağız. Bütün devlet ve eğitim kurumları elektriğini üretir hale gelecek. Çünkü çatılarını olduğu gibi güneş enerjisi kaynaklarıyla donatacağız. Türkiye'nin en büyük petrokimya tesisini Batı Karadeniz'de kurup gübrede dışa bağımlılığı sona erdireceğiz. Keza tohumda da dışa bağımlılığı sona erdireceğiz. Üreticiye alım garantisi vererek ürün bolluğunu ve böylece düşük fiyatı sağlayacağız. Büyük şehirler için yeni önlemler alacağız, yeni beslenme havzaları kuracağız. Sebze ve meyve taşımacılığında çok pahalı olan karayolu taşımacılığı yerine demiryolu taşımacılığını teşvik edeceğiz ve yeniden düzenleyeceğiz.
Özetle değerli yurttaşlarım, pahalılık ile mücadele ana hedeflerimizden birisi ve uygulayacağımız politikalarla kontrol altına alınacak.